Getirin. Henüz bir şey yapmadım. Ama eğer dediklerimi yapmazsan bu son bakışmanız olur.
Onu bırak. Ne yapacaksan bana yap. Poyraz, ne istiyorsun?
Karayı çağır da şu işi bitirelim.
Onu bırak Poyraz, çağırayım.
Ben ne istersem o.
Onu bırakırsan ne istersen yaparım.
Olmaz.
Yalvarırım yapma.
Ne dedin? Yalvarırım mı dedin? Hadi bir yalvar, görmek istiyorum. Tamam. Yalvar, kıza bir şey yapmayacağım.
Yalvarıyorum.
Olmaz. Önce bir diz çök.
Yalvarıyorum.
Hiç inandırıcı değilsin. Değil mi Gaye? Ha? Bir şans daha.
Yalvarıyorum. Bırak gitsin.
Getirin böyle. Çevirin. Çevir. Buraya. Verin bakayım şu telefonu bana. Bu anı ölümsüzleştirmek istiyorum. Diz çök!
Yalvar.
Yalvarırım yapma.
Evet.
Yalvarıyorum.
Ey gidi Abdülhey.
Abi kaçıncı kez söyleyeceğim. İnan başka bir şey bilmiyorum. Benden haber bekle dedi sadece.
Bırak lan! Akif, artık sabrım kalmadı. Ver şu telefonu Mete ile konuşsun da öğrenelim neredeymiş.
Hayır, Mete arayıncaya kadar bekleyeceğiz. Şüphelendirmemeliyiz. Bak, sen Mete'ye ulaşamazsın. Biz de suikastı öğrenemeyiz. Bu gece arayacağını söylemedi mi?
Kaşını gözünü oynatma lan! Adam gibi sordu, adam gibi cevap ver!
Abi söyledim ya, bu akşam arayacak.
Lan!
Abi sakin ol.
Akif. Akif ben çok bunaldım. Bir hava alıp geleceğim. Şşş! Bak ne diyorum bak. Bir hava alıp geleceğim. Anladın mı lan?
Aldın mı mesajımı?
Ben de seni arıyordum çakal.
İşte buldun. Bir kere hata yaptın. Torununun parçalarını toplattım sana. Dostlarını da aynı mezarda görmek istemiyorsan, Paşaköy'deki hurdalığa gel.
Vakıfla ilgili güzel gelişmeler oldu. Murat'la da iyi anlaşacağımızı düşünüyorum.
Sevindim. Vakfın en kısa zamanda aktif hale geçmesini istiyorum.
Vakfın sizin için önemini biliyorum. Ama gerçek amacını bilirsem ekip kurmamda bana daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Vakıf bizim geçmişimiz ve geleceğimiz. Zamanı geldiğinde ne işe yaradığını öğreneceksin.
Bir şey olursa bana haber ver.
Durumun ne Akif?
Efendim, Mete Aymar'ın planladığı bir suikastın izini sürüyorum. Net bir bilgiye ulaştığımda sizi bilgilendirecektim.
Tamam Akif.
Efendim, bir şey mi var?
Yok tamam Akif. Bir gelişme olduğunda beni haberdar et. Timur. Akif'in işi var. O gelemeyecek.
Şimdilik suikastı erteledim.
Neden?
Hiçbir sorun yok. Her an yapabilirim. Parmağımın ucunda. İlginizi çekecek başka bir gelişme oldu. Tercihinize sunmak istedim.
Dinliyorum.
KGT istihbarattaki elemanıma ulaşmış. <laughs> Akıllarınca bizi engelleyebileceklerini düşünüyorlar.
Nerede olduklarını biliyor musun?
Hayır. Ancak bir telefonumla onları istediğim yere getirttirebilirim.
Sen suikast planını hiç bozma. Devam et. Ama KGT için gerekeni Armageddon yapacak. Akif'in benimle tanışma zamanı geldi.
KGT'ye haber ver. Bu civardaki bütün mobeseleri takibe alsınlar.
İstedin geldim. Şimdi onları bırak.
Bana yaptıklarını dostlarına izlettin ya. Şimdi sıra bende.
Poyraz. Sana tavsiyem benim gibi fazla oyalanma. Başladığın işi de çabuk bitir.
Hiç acelem yok. Götürün.
<laughs>